Sadi Bey aziz kardeşim, 52. yıl dönümünü, doğum yıl dönümünü bütün kalbimle kutluyorum. Bir kere acaba 52. yıl dönümü nedir? 52 yaş nedir? Bu konudaki bu uluslararası tarifler ve tasnifler değişmiştir. Sebebi insanlar daha uzun süre yaşıyor ve sağlık hizmetleri, sağlık imkanları her yerde gelişiyor. Onun için gençlik elden gidiyor gibi bir şeye sakın kapılma. Çünkü bugünkü Milletler Arası Çalışma Teşkilatı'nın da yaptığı çalışmalar gösteriyor ki gençlik 45 yaşına kadar devam ediyor. Ondan sonra da olgunluk dönemi başlıyor. Yani yaşlılık dolum değil, orta yaşlılık diyebileceğimiz bir dönem. Ben sizler gibi aktif, daima koşan arkadaşlar için ikinci gençlik diyorum. Yani sen şimdi ikinci gençliğin içindesin. Allah sağlık ve afiyet versin. Bu ikinci gençlikte 60 küsur yaşlarına kadar devam ediyor. Yani ne demek istiyorum? Hizmeti devam ediyorsun ve edeceksin. Bu ülkeye, hemşehrilerine ve Bursa'ya genel olarak çok büyük hizmet etti. Bunların başında ismi saati çok güzel olan kendi şehrine. Senin şehrini önceden de biliyorduk fakat şimdi yepyeni bir şehri ekibinle beraber inşa ettin. Artık Mustafakemalpaşa kendi ismine layık, daha da layık oldu bir şehir haline geldi. Bundan sonra elbette hizmetlerin devam edecektir ama benim gönlümden kopan artık senin Türkiye çapında, Türkiye'yi bir Mustafa Kemal Paşa gibi farz ederek öyle bir hizmet imkanı da Cenab-ı Hakk'ın bizlere vermesini dua ediyorum. Dost sözü çok önemli. Hakiki dost azdır. Sen onlardan birisisin. Senin ismin bile bizim kalbimizi ferahlatıyor. Şehrine geldiğimiz zaman yaptığınız kabuller, bizim için yapılan hizmetler, o güler yüzünüz ve arkadaşlarınız bize ferahlık veriyor. Bütün ailenizle, çoluk çocuğunuzla ve arkadaşlarınızla sağlık içinde daha nice hizmetler ülkemize vereceğinize inanıyorum. Cenab-ı Hak yardımcınız olsun. Ailenizle sağlık içerisinde nice güzel günleri, mesut günleri Cenab-ı Hak size nasip etsin. Biz sizinle iftihar ediyoruz. Tekrar dua ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Daha nice nice senelere ulaşmanı Cenab-ı Hak'tan dua ediyorum aziz kardeşim. Bu mesajımı dinleyen bütün arkadaşlarım da gözlerinden öpüyor. En kalbi selamlarımı bildiriyorum.